Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Kur'an elifbası okumalarımıza devam ediyoruz. Ötreli harfleri görmüştük bundan önce. Şimdi ise ötrenin bir elif çekimini göreceğiz arkadaşlar. Daha önceden bir kelimenin bir harfin yanında elif varsa hareketsiz olarak kendinden önceki harfi bir elif uzatır demiştik. Bir elif miktarı. Bir kelimenin yanında hareketsiz bir ya varsa o kelimeyi bir elif uzatır demiştik. Şimdi ise vav'ı göreceğiz arkadaşlar. Vav varsa ne yapar? Kendinden önceki harfi uzatır. Tabi bunun başka şartları da var. Tecvidde göreceğiz. Bunlara meddi tabi deniliyor ama bunları yeri geldiği zaman da göreceğiz. Şu an yeni başladığımız için biraz daha kolay bir anlatım yapmaya çalışıyoruz. Evet. Hareketsiz vav harfi okunmaz. Evet. Kendinden önceki ötreli harfi bir elif miktarı uzatır. Kendinden önceki ötreli harfi diyor. Zaten genelde vav hareketsizse kendinden önce genelde %99 ötreli harf gelir. Evet, bakın birinci harfimiz ya, ikinci harfimiz kaf, üçüncü harfimiz vav ama hareketsiz olduğu için onu zikretmiyoruz. Dördüncü harfimiz lam. Bakalım. Yekulu. Bakın bu biraz daha kolay ve güzel. Yekulu. Son kez. Yekulu. Evet. Tekulu. Tekulu. Son kez. Tekulu. Evet. Yekumu. Bir daha. Yekumu. Yekumu. Güzel. Bakalım. Birinci harfimiz ya. Bakın. Ya. Eğer bu noktalar ikisi üstte olsaydı ne olacaktı? T olacaktı. Eğer ya tek nokta, ya altta iki nokta değil de tek nokta olsaydı ne olacaktı? Ba olacaktı. Bunlar olmayıp üstte sadece bir nokta olsaydı ne olacaktı kıymetliler? O zaman da nun olacaktı. Onun için bu şekil bizim için önemli. Bakın bu şekli, yani şu şekli bilmemizle ne oluyor? Biz 4 tane harfi öğrenmiş oluyoruz noktaları değiştirmekle.
Yesûnü. Evet. Bir daha. Yesûnü. Son kez. Yesûnü. Evet. Yekûnü. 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 Evet. Yesûmü. Yesûmü. Son kez. Yesûmü. <clears throat> Evet, bakın Y'den T'ye döndü. Harekeler, özür dilerim, noktalar üste geldi. T oldu bu harfimiz. Tesûmü. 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 Evet. Yezülü. Daha. Yezülü. Yezülü. Evet. Birinci harfimiz elife değişti. E'ûzü. Peltek yapmayı unutmayalım son harfimizi. E'ûzü. Son kez. E'ûzü. Evet. Bakın bir tek nokta geldi. Ne oldu? Bakın aynı şekil ama üstünde bir nokta var. Nedir bu? Nundur. Altta olsaydı ne olacaktı bir nokta? Ba. Evet. Ne'ûzü. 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 Evet. Lam elif geldi. Gördünüz mü? Lam elif. Lam elif demiyoruz burada. Yani şu şekilde bir okuma yok. Lam elif yekûlü böyle demiyoruz. Bu lam ile özür dilerim. Lam ile elifin birleşmiş hali olduğu için bakın lamda ne var? Hareke var. Üstün harekesi. Kendinden sonra hareketsiz elif gelmiş. Ne olur o zaman? O lamı bir elif uzatmamız gerekir değil mi? Geri derslerimizden bunu hatırlıyoruz. O zaman ne diyoruz? La yekulu. Bir daha. La yekulu. Son kez. La yekulu. Çok güzel. Devam edelim. La yekunu. La yekunu. Son kez. La yekunu. Evet. Devam edelim. La yezülü. La yezülü. Son kez. La yezülü. Beraber zikredersek, beraber bunları tekrarlarsak bizim için daha faydalı olur Allah'ın izniyle. La yedümü. Bir daha. La yedümü. Son kez. La yedümü. Evet.
Ma yasumu. Ma yasumu. Son kez. Ma yasumu. Evet, yavaş yavaş Kur'an-ı Kerim'e geçmeye doğru gidiyoruz kıymetliler. Evet, mim var, elifli yani çekiyor. Ya'mız var, nunumuz var, ötreli çekiyor. Bir de mimimiz var. Ma yenümü. Bir daha. Ma yenümü. Bir daha. Ma yenümü. Evet. Ma yeduru. Bakın ra'mız burada kalın. Ma yeduru. Ma yeduru. Evet. Ma ye'udu. Ma ye'udu. Son kez. Ma ye'udu. Evet. Bakalım iki tane vavlı geldi. Yani iki tane ötreli çekimimiz olacak burada. Birinci harfimiz ya, ikinci harfimiz kaf, üçüncü harfimiz lam, dördüncü harfimiz nun. Kaf kalın bir harf, lam ise ince bir harf. Ona göre okuyacağız. Yekulune. Evet. Yekulune. Son kez. Yekulune. Harika. Evet. Tekulune. Bakın ya altta iki nokta vardı. Üste aldı bu noktaları. Y oldu T. Tekulune. Tekulune. Devam. Yesumune. Yesumune. Son kez. Yesumune. Harika. Tesumune. Bir daha. Tesumune. Son kez. Tesumune. Evet. Bakın kafa benziyor biraz. Ama bir noktası var. Ne oldu? F'dir o da. Yefütüne. İkisi de ince. Tüm harfler buradaki ince. Yefütüne. Bir daha. Yefütüne. Evet. Ye'udüne. Bir daha. Ye'udüne. Son kez. Ye'udüne. Evet. Yemütüne. Yemütüne. Son kez. Yemütüne. Harika. Evet, diğer kelimemiz. Ye'udüne. Evet, zeli peltek yapmayı unutmuyoruz. Ye'udüne. Ye'udüne. Devam.
Bakın burada tüm harflerimiz ötreliyken ikinci harflerimiz esralı ve bir elif çekerli geliyor. Şaşırmayalım. Yuridü. Bakın. Yuridü. Bir daha. Yuridü. Son kez. Yuridü. Bakın ötreli harflerde dudaklarımızı büzüştürerek öne getiriyoruz. Yuşiru. Yuşiru. Affedersiniz. Yuşiru. Evet. Yucibü. Bir daha. Yucibü. Son kez. Yucibü. Evet. Yuqimü. Yuqimü. Bakın kaf kalın olduğu için ı sesiyle okuyoruz. Yuqimü. Evet. Tam böyle yuqi, yuqi, kı diye gitmiyor da biraz yuqi, yani kı yaparken sanki böyle sonlara doğru i'ye doğru götüreceğiz. Yuqimu, yuqi, qi. Bakın qi, qi, ı diye başlıyor, i diye devam ediyor. Yuqimu. Evet. Yumitu. Bir daha. Yumitu. Son kez. Yumitu. Evet. Bakın burada yeni bir terkip ortaya çıktı. Esralı çeker bir harf, sonra ötreli çeker bir harf geliyor. Birinci harfimiz ya, ikinci harfimiz ra ama ya'sı var. Ya olduğu için bir elif çekeceğiz esrayla. Üçüncü harfimiz dal, onun da hareketsiz vav olduğundan dolayı onu da bir elif çekeceğiz. Dördüncü harfimiz ise nun. Yuridüne, bir daha. Yuridüne, son kez. Yuridüne. Evet. Yuşirune, bir daha. Yuşirune, bir daha. Yuşirune. Evet. Yücibüne, bir daha. Yücibüne, son kez. Yücibüne. Evet. Yukimüne, bir daha. Yukimüne, bir daha. Yukimüne. Evet, son kelimemiz arkadaşlar. Yumitüne.
Yumitüne. Son kez. Yumitüne. Evet. Burada kalmış olduk arkadaşlar. Bir diğer dersimizde cezimli harfleri göreceğiz. Orada yeni şeyler karşımıza çıkacak. Onun için geçmişte yaptığımız derslerimizi çok iyi bir şekilde çalışmamız lazım. Özellikle bugün aldığımız dersi en az 20 kere tekrarlamamız lazım. Diğer dersimizde dediğimiz gibi farklı kavramlar gelecek, farklı kullanımlar gelecek. Biz geride öğrenmiş olduğumuz bilgileri kendimizde sağlam bir şekilde bulunması gerekiyor ki yeni bina ettiğimiz şeylerle birlikte temelimiz ne olmasın? Yıkılmasın. Yani temelimiz sağlam olması gerekiyor. Rabbim muvaffak eylesin. Elhamdülillah Rabbil Alemin.